Evet dostlar, hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. 2025'in son videosu olabilir. Bu videoda 10.000 dolara kadar nasıl para biriktirmelisiniz? Bunun hakkında bir video yapacağım. Ve ben neler yaptım, para nasıl biriktirilir, para yönetimi nasıl olmalıdır? Bunun hakkında ben kendi yaptıklarımı aslında size aktaracağım. Çünkü burada gördüğüm kadarıyla Amerika'da kalan çok insan var. Ama herkes, nasıl diyeyim, aynı şeyleri yapıyor ve birikim yapmıyor, yatırım yapmıyor ve hayatları boyunca yaptıkları işleri devam edecekler. Bu tabii ki de çok kötü bir şey ve ben de geçen sene öyle çalışıyordum ama şu an rahatım. Ama bu rahata da çok alışmamak lazım dostlarım. Ama artık belli bir zamandan sonra da parayla para kazanmaya başlıyorsunuz. Bunun tabii ki de bazı kesimleri var zaten. 1 milyon yolculuğuna giderken en zor olanın sıfırdan 100 bine olan yolculuk olduğu söyleniliyor. Sonrası bileşik faizle daha kısa sürede o 100 bin doları katlamaya başlıyorsunuz. Böyle bir şey de var dostlarım. Şimdi hazırsanız başlayalım. Mesela atıyorum burada kaldınız, çalışıyorsunuz, ediyorsunuz. Sizin en büyük gideriniz kira. Siz bu kirayı ne kadar düşük tutarsanız o kadar iyi dostlarım. Şimdi kira olarak da kesinlikle oda arkadaşınız olsun, roommate olsun, o kafada bir şeyde kalın. Çok fazla 750 dolar, 800 doları aşmamaya çalışın ve siz de yüzdelik olarak ne kadar para yapıyorsunuz ona göre bölüp bir şeyler yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi 750-800 burası için roommate ile oda mantığında gayet iyi. Ama daha düşük bulabiliyorsanız bulun. Zaten siz buraya geldiğiniz zaman en az 10-12 saat 2 shift falan çalışacaksınız dostlarım. Ben 15-16 saat çalışıyordum. Geçen sene sabah 6'da başlıyordum. Ama şu an öyle çalışmıyorum. Yaklaşık şu an 35 saat falan çalışıyorum. 40 bile değil ve şu an gayet iyiyim. Genelde trade yapıyorum. Borsa yüzünden kazanıyorum. Ama geçen sene böyle çalışıyordum ki şu an bu kadar rahatım. Siz de paradan para kazanmayı öğrenmeniz lazım. Şimdi araba meselesi buradaki en önemli gider tabii ki de. Kesinlikle sıfır araba almayın. Daha düşük bir şey alın. Tamam mı dostlarım? Ve araba hiç almasanız daha iyi. Ama Amerika'da araba çok iyi lazım oluyor. Ama küçük şehirdeyseniz, arabasız da yaşayabiliyorsanız yaşamaya çalışın. Ben 10 ay bisiklet kullandım. Karda, kışta, buranın soğuğunda bisikletle gidiyordum. İyi para biriktirdim. Sonra arabaya geçtim. Onda da bayağı bir level atladım. Şu anki kafamda sıfır araba almazdım. Ama sağlık olsun diyelim.
Ondan sonra dostlarım, yeme içme konusu önemli meselelerden. Bu yeme içmeyi de kesinlikle dışarıdan yemeyin, kendiniz yapmaya çalışın. Mekanlarda çalışıyorsanız mekanlardan tabii ki de employee meal alın. Böyle böyle kazanın. Ben bunun ekmeğini çok yedim. Çok para harcamamak lazım. Markete de çok şey gidiyor. Sonra mesela para geliyor ya size. Atıyorum, bu tabii ki de rakamlar sallamasyon. 10 bin dolar kazanıyorsunuz. Araba aldınız diyelim. Onun finance'ini ödediniz. Kiranızı ödediniz. Kalan paranın en az %90'ını direkt atın dostlar. Direkt investment atın. Sakın böyle %20, %30 gibi saçma sapan sayılarla atmayın. Çünkü abi o kadar attığınız zaman zaten 10 bin dolar kazanamayacaksınız. O kadar hızlı bir şekilde büyüyemeyeceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Onun için ilk geldiğiniz bir yıl it köpek gibi çalışın. Paranın %90'ını atın, %80'ini atın. Sonrasını kahve mi istiyorsun? Al iç dostum. Ekstra ne bileyim canım McDonald's mı çekti? O zaman kalan parana göre bir şey yap. Ama benim dediğim gibi bütün paranı atarsan o kadar iyi. Anlatabiliyor muyum dostlarım? Yoksa sen hayatın boyunca DoorDash yapacaksın, garsonluk yapacaksın, bilmem ne dishwasher'lık yapacaksın. Böyle gider bu. Onun için bu işlerden ne kadar hızlı kurtulmak istiyorsan daha fazla yatırım yapacaksın ve kesinlikle harcadığın parayı kısacaksın. Sonra bir bakacaksın cidden damlaya damlaya göl olmuş ve o parayla da artık yavaştan bir şeyler yapmaya başlıyorsunuz dostlarım. Şimdi şöyle bir şey de var. S&P işte %10, %15 getiriyor diyelim. Sen mesela 10 bin dolar attın yıllık diyelim. Abi 1000 dolar gelsene ya da 1500 gelsene gelmesene. Böyle bir şey de var dostlarım. Ama işte mesela 100 bin doların olsa senin, 50 bin doların olsa aradaki paralar inanılmaz büyük dostlar. Havadan her ay, her yıl pardon, 10-15 bin dolar kazanıyorsunuz. Bu tabii ki de S&P'nin ya da Nasdaq'ın genel getirisi olarak kullanıyorum. Ama Nvidia olsun, daha hisse bazlı şeylerde Robinhood olsun %200 yaptı bu yıl. Ne bileyim Nvidia'da çok iyi gitti, AMD'de çok iyi gitti. Yani %100 yaptılar, yani 2x yaptınız. Böyle şeylere yaptığınız zaman paranız mesela 10 bin dolarınız 20 bin dolar oldu. 100 bin vardı diyelim. 100 bin 200 bin oldu. Siz bir yıl zaten normal olarak çalıştınız. Bir para attınız investment'a. Bir de investment'taki 100 bin dolarınız, siz bu 100 bini bölersiniz işte. Bir 100 binde o yaptı. Anlatabiliyor muyum? Mesela 50 bin attınız o yıl, atıyorum.
Şeyde ötekinden de 100 bin geldi AMD'den, Nvidia'dan, şundan bundan 150 bin dolar kazandınız siz. Sonraki yıl aynı, aynı, aynı. Tabii ki de arada düşüşler olacak ama borsa genel olarak yukarı gidiyor dostlarım. Böyle bir şey de var. Sonra siz mesela daha fazla trade yapmak istiyorsunuz, opsiyon oynamak istiyorsunuz. Bunlara da yapabilirsiniz. Zaten bazı taktikler var opsiyonda. Benim de yapacağım. Onun için de bir 300 bin, 500 bin dolar falan lazım. Ben de o paralara ulaştığım zaman artık komple çalışmayı keseceğim ve bunları yaparak aylık bir şekilde borsadan para kazanmayı düşünüyorum. Yaklaşık 10 bin küsur. Ve bunun 10 bin küsürle de yaşarım. Bunun başka bir videoda daha detaylı halini çekebilirim. Şimdi notlarıma da bakıyorum dostlarım. Dediğim gibi ilk geldiğiniz zamanlar çok sıkı çalışın. Tatil, matil, ben bir gezeyim, tozayım, azıcık kafamı dağıtayım. Abi bu mentalite falan hiç iyi bir mentalite değil. Senin hayvan gibi çalışman lazım. Anlatabiliyor muyum? Bu tabii ki de Amerika'da olan insanlar için de geçerli. Türkiye'den Amerika'ya göç edecek insanlar için de geçerli. Böyle bir konu var. Senin hayvan gibi çalışman lazım ve o parayla da ilerleyen zamanda bir şey yapman lazım. Şimdi şöyle bir şey de var. Ben kendi mesela business'ımı açmak istiyorum. Geçen işte bir arkadaşla konuştuk pizza food truck işi diye. 30 bin 40 bine güzel trucklar var. Mesela bunu aldın, yeniledin, şu bu o. Mesela böyle bir işi ben şey olarak, hobi olarak yapmak isterim. Ama asıl paramı tabii ki de borsadan kazanacağım. Mesela bu iş bir hobi iş. Anlatabiliyor muyum? Çünkü ben mesela borsadan aylık 10 bin dolar o şekilde kazansam, o taktiği de başka bir videoda anlatacağım. Abi evde ya da ne bileyim belli bir zaman sonra sıkılıyorsun. Abi Elon Musk adamın kaç milyon milyar dolar parası var. Ama adam halen günde 23 saat çalışıyor. Çünkü başarıya bir aç bir adam. Anlatabiliyor muyum? Çoğu zengin çalışmaya devam ediyor. Böyle bir şey de var dostlarım. Bu tabii ki de herkese vurduğu söyleniliyor. Çünkü abi ne yapacaksın? Evde yatacak mısın bütün gün? Böyle bir şey de var. Onun için böyle bir şey de düşündüm ben. Hem oradan da bir aktivite hem bir para falan böyle bir şey de olabilir. Açarız. Bunun başka planları daha buradaki bir tane Amerikalı arkadaşla düşünüyorum. Belki olmaz. Olabilir. Bilmiyorum. Daha başlangıç aşamasında ama seneye bazı planlar var dostlarım. Ona göre bir şeyler yapabilirim. Çünkü bu işlerde de güzel para var. Ben azıcık daha farklı bir şekilde bir food truck, pizza şeyi de yapmayı düşünüyorum. Zaten pizzacıdayım. Onda da azıcık işi de öğrendim, ettim dostlarım. Ondan bir sıkıntımız yok.
Ama insan belli bir zaman sonra kendi bazında başka şeyler yapmak istiyor. Kendi konfor alanından çıkmak istiyor. Ben de o kafadayım şu an. Ama şu an kendimi değil de size azıcık daha şey yapayım, yardımcı olmak için buradayım. Şimdi bakıyorum dostlarım. Bu konu hakkında başka bir şey demeyeceğim. Dediğim gibi ilk senelerde en az 1-2 sene, ben 1,5 yıl çalışıp hafif bıraktım şu an. Dediğim gibi 35 saat falan çalışıyorum. 40 bile değil. Yani şöyle bir şey de var. Haftalık 40 bile saat çalışmıyorsan burada evini, arabanı ödemek çok zor. Ama dediğim gibi yatırım o şeylerle neydi? Piyasadan, borsadan kazandığım için çok beni etkilemiyor. Ama belli bir zamanda da hayvan gibi çalışmanız lazım. Böyle bir şey de var. O belli bir aşamadan sonra da sizin şeyi öğrenmeniz lazım. Parayla para kazanmayı dostlarım. Bu parayla para kazanmayı da en iyi borsadan kazanıyorsunuz. Böyle bir şey de var. Kesinlikle borsayı öğrenin. Bana da yazabilirsiniz dostlarım. Bir sonraki videonun konusu da eğitimle alakalı olacak. Kendinize iyi bakın. Bay bay.